Mezoterapide bölgesel incelmede uygulama nasıl yapılır? Yine aynı şekilde ilk başta hedef, yani problem hangi bölgedeyse onu tespit ediyoruz. Bu kişiden kişiye göre değişiyor. Bayanlarda genelde bacak, basen, karın, mide ve yan oluyor. Başvuran erkeklerde en çok sorun, yani bölgesel yağlanma sorunu veya bazen bazı erkeklerde mide bölgesinde selülit sorunu da gördüm. Erkeklerin en çok tercih ettiği bölgeler e, karın, yan ve bazen mide bölgesi oluyor. İlk başta problemli bölgeyi tespit ediyoruz, temizliyoruz, iyice alkolle temizliyoruz. Sonradan da çok ince uçlu bir iğneyle seçtiğimiz kombinasyonlar, yani kokteyller. Bu kokteyllerin içinde neler var? Yağ blokları yıkıcı ilaçlar var, kan dolaşım artırıcı ilaçlar var, hücreler arası ödeme atıcı ilaçlar var. Yani lenf drenaj varsa, lenfte bir tıkanma, bir drenaj varsa o, oradaki o ödeme atıcı ilaçlar var. Yani değişik değişik kokteyller kullanabiliyor. O kokteylleri zaten ilaç, yani enjeksiyonda elle, manuel bir şekilde veya bazen tabancayla enjekte ediyoruz. Yöntem kısa sürüyor. Çok ağrılı değil. Tabii doğru uygulanırsa, doğru bir kişi yaparsa, o kişi bu konuda tecrübeli ise çok ağrılı acılı bir yöntem değil. Bizdeki uygulamalarda çok fazla morarma olmuyor. Her uygulamadan sonra bazı kişilerde üç yerde, bazı kişilerde bir yerde, bazı kişilerde belki beş yerde morarma oluyor. Ama bazı yerlerdeki uygulamalarda morarmalar çok oluyor ve bu morarmalar bazen kişileri rahatsız edebiliyor. Bizde çok fazla morarma olmuyor ama tabii ben hiçbir zaman kişiye ben uygulama yapacağım, ben hiçbir şekilde sizde morarma olmayacak gibi bir şey de tarif etmiyorum. O morarmalar da ortalama üç ile beş gün arasında geçiyor. Dolayısıyla bir tatil programı varsa tatil programına göre seanslarını biz ayarlıyoruz. Eğer morarması olursa işte birkaç gün aradan geçsin ki işte tatilde o küçük morarma da onu rahatsız etmesin.